Çat Kapı programından geldiğiniz için sizlere memnuniyetimizi arz ederiz.
Çok güzel ağırlandık. Çayımızı kahvemizi içtik. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Afiyet olsun.
Ee, izleyicilerimizin adına evet bizler sizleri tanıyoruz ama hem de izleyicilerimiz de sizi tanısın istiyorum. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki memnuniyetle. İsmim Mehmet Yiğit. Fethiyeliyim. Yıllardır turizmde çalışmış olduktan sonra e, ailemiz bünyesinde böyle bir işletmeyi oluşturabildik. Misafirlerimizi ağırlamak için iki artı bir ve bir artı bir e, bir konsept oluşturduk inşallah. Onları aile ortamında rahat, huzurlu, bir konforlu tatil geçirebilmeleri için çalıştık.
Ee, burası yeni bir işletme bakıldığı zaman yeni bir konaklama alanı. Tamamen Fethiye'de aile ortamında uzun tatil yapabilecek, ev rahatlığını böyle aratmayacak bir konsept yaratmışlar. E, bizler de salonumuzdan zaten sizlere bugün sesleniyor oluyoruz. Peki nasıl oluşum başladı? Yani bu turizm evet içerisinde vardınız ama burayı bir anda oluşturmak nereden geldi aklınıza?
Öncesinde yaptığımız, yapmış olduğumuz işlerden farklı bir iş dalına geçme düşüncesi oluştu e, aile içerisinde. Düşünerekten böyle bir e, yapmış olduğumuz binayı da bu şekilde değerlendirebiliriz düşüncesiyle bir fikir oluştu. Çalışmalarımıza bu yönde ilerleyince yapmaya karar verdik.
Harika, çok güzel.
İnşallah yaptığımızı da e, düşünüyorum.
Süper. Bu noktada son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır bize ve izleyicilerimize?
Tabii ki. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum bu hoş sohbet ve ziyaretinizden dolayı. İzleyicilerimize de onları gerçekten yaz döneminde veya yılın her hangi bir zamanda ne zaman isterlerse gelip kısa veya uzun vadede rahat ve huzurlu bir şekilde kalabilmelerini ümit ediyor veya beklediğimizi belirtmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem kapılarınızı bizlere açmış olduğunuz için hem de bu keyifli sohbet için.